8. bölüm Batakşehir Okay. Oh man. Hayır ya ölmeden gidiyordum ne güzel. İyi Mustafa sen nasılsın? Şükür halimize. た。No, no. Ulan silahım yok. Tamam. Pompalım yok. Güzel güzel sevindim. Ne var ne yok başka. Ne zamandır yoktu. Ha pompalama bir alayım göre. Das Spielzeug. Jetski ein Riesenfehler. <laughs> Allerdings. Hätte vor der Brücke drehen sollen. Sehr witzig. Oh, komm her. Ich zeig dir was. Das Ding läuft noch? Aha. Schau mal her. Okay, siehst du dieses Hafengebäude? Dort mussten alle Schiffe, die hier anlegten, ihre Ladung löschen. Wenn der Schatz von Eldorado also hierher kam, dann wurde er genau hier entladen. Warte mal. Was war das? Was? Zurück. Ja. Halt, stopp. Aha. Das da. Damit können wir abhauen. Komm mit. Wieso denn abhauen? Gibst du auf? Hallo, unsere Freunde sind leider in der Überzahl. Pff, bisher ging's doch gut. Ich weiß nicht. Elena, ich habe absolut keine Lust, dich auf dem Gewissen zu haben. Also los! Ach komm. Du kannst ja aufgeben, wenn du willst, aber schieb's nicht auf mich. Gut. Ich bin's, okay? Ich gebe auf. Kommst du oder nicht? Und das war's? Du willst einfach so tun, als Oder müsstest du Schatz? es nicht Unser Leben ist ja. wichtiger als das hier. Okay. Okay. Hör zu. Wir müssen auf jeden Fall zurück zum Hafen. Mach nicht so ein Gesicht. Streiten können wir später. Das wird toll. Halt. Diesmal. fahre Öyle güzel oluyor aynı. çok ters insanlar da var. Düzgün de var. Başka ne diyeyim bilmiyorum ben bir şey demeyeyim. Ama güzel oluyor yani. Şahsen ben hiç beklemiyordum. Ya bunu niye ben oynuyorum ya kızım? Ne diyordun? Aa, bakın şu an nasıl oynuyor. Aha kameram git. Ne diyordum? Ha şahsen ben de hani ilk başta başladığımda hiç böyle bir, birileriyle tanışacağımı düşünmüyordum. Aklımda öyle bir şey yoktu. Ama bu kızın niye ben oynuyorum şu an? gideceğim bir yeri aha şuna bak şöyle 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 bir de bunlarla oynuyor ama ben niye oynuyorum o kıza sinir oldum normalde arabayı sürüyorsam onu yapmamam gerekiyordu geri gitmesini bulamadım Ya dönmüyor ki. Malım ki ben ya dur. Böyle de oynayabiliyorum. Çok gibi oynadım. Aha ölmedim. Çok saçma. Onu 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 da yapıyor. Mod jetski zaten dönmüyor. Bir kere de şurası sıkışmasam zaten. Geri geri gidiş. Ha dört köşemiş geri gidiyor. O zaman şu ikisi lazım bana bu da lazım bunu gerek yok böyle yapsam böyle yapsam olur tamam Nereye gitsem vurabilirim. über einen verfluchten Inka-Schatz. Es könnte ja sein, dass... Sag jetzt nicht, du glaubst an sowas. Ich meine ja nur, hier ist was Schlimmes passiert. Eine ganze Kolonie verschwindet nicht einfach. Ja. Und wie erklärst du das? Es ist ein Handcam, der kaputt geht. Gerechtssinn. Barillere dehencide gidiosin, önce adamları vursan? Dann, wir die Korda denn mit dem der vielleicht kommen wir mit dem Kabel da hoch. Finden wir es heraus. Ich bleibe hier und pass auf das Fahrzeug auf. Versuch du doch mal einen Weg zu diesem Turm zu finden. Wie fühlt sich das an? Mit Dumbolani ja. In der Kopf. Aynen orada bir de onu dedi hani oyun dedi ya varilleri patlat diye. Bence de amaç oydu. Neredesin lan? Dur bir adam için bunu patlatmıyor. <laughs> Öldüm arkam patlayacak. O roket atsa arkayı patlatacak çünkü. Patlatırlar bir ki ya. biliyorum bir de bak söyledim bir de adamın kulağın düşmek aynen o söylediğim şey başıma geldi ya resmen bildim tahmin ettim beklenme bir şey aynen öyle vallahi Çok mermi harcadı. Los geht.

hazırlıktım gel lan bana. Şimdi sıra AK'ya geçti geri. Değil mi? Bulamadım şunu ya. Merdivene düşmüş. Tabancayı yukarıdakine ayırmak lazım. Aynen. O bir yerde mermi bitti. Zaten var gibi kaldım. Başka silahım da yok uzak menzilli. Tabancaya da uzak menzilli dedim ya. Bu ne? Bir şey buldum. Gereksiz ki bunlar ya. Onları arasam o oyun bitmez. düşme hiç dikkat etmedim adamlar tepki veriyor ya Türkçe yazıyor mu altta yazmıyor ama herhalde